Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Modern Evler diye bir seriye girmeyi planlıyorum. Seride ne olacak? Bla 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 bunlar olacak. Arkadaşlar ben ikinci ve üçüncü katın camlarını yapmadım. Sizinle birlikte karar verdim. Evin tamamını çok zaman almasın diye yaptım. Yapılmış bir şekilde. Camları koyacağım. İşte şu merdiveni yapacağım. Bahçeyi de ayrı bir videoda yapacağım. Hemen şöyle camlarımızı koyalım. Başka evler de yapacağım tabii ki de. Altılık bir alan oluşturdum. Alanı en sonunda göstereceğim. Hemen camları yerleştireyim çünkü 10 dakika bir sürem var. Eğer 10 dakika sonrası olursa bilmiyorum, 15 dakika da olabilir.
Kalkmıyorum yerimden. Kalkmıyorum bir daha beni çağır.
15 dakika da olabilir. 15 dakika da olabilir arkadaşlar. Doğrulama kodu veriyor. O doğrulama kodunda da bizden şey, yani doğrulama kodu derken şu olarak doğrulama kodu. Doğrulama kodunda telefon numaranızı istiyorlar. Ben bunu kabul etmediğim için böyle hızlı olacağım. Eskidenki bütün videolarım çok uzun olduğu için YouTube kanalıma video atmıyordum. Aga be, buradaki gibi yağmur yağmaya başladı. İstanbul'da öyle bir felaket yağmur yağdı ki bugün. Sabah yağdı durdu. Ondan sonra bir de akşam yağdı. Yarın da yağacakmış. Bu İstanbul'un hali ne? Anlamadım. Şöyle camlarımızı yerleştirdikten sonra merdivene gireceğim. Merdivenden sonra eğer süremiz kalırsa bahçeye. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir içeri geçeyim.
Hani çarşamba günü de kurs veriyor ya, boş yok.
Çatıyı yapıp geliyorum. Olmuyor. Çatıyı yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çatı böyle oldu. Şimdi şey malzemelerini alıp geliyorum. Ve merdiven malzemelerini alıp geliyorum. Boşları da atıyorum.